Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar diliyorum. 31 Mart 2024 saat 23 itibariyle yerel seçim sonuçlarının piyasaya etkisini değerlendireceğiz. Yaklaşık olarak %70 sandıklar açıldı. Artık tablo netleşti diyebiliriz. Açıklamalar geldi. Saat 12.30'da da Başkan Erdoğan balkon konuşması yapması bekleniyor. CHP Başkanı açıklamasını yaptı. Büyük şehirlerin neredeyse tamamı CHP'ye transfer oldu. Ve birçok büyük şehirde de meclis tarafı da CHP'ye verildi. Yani vatandaş burada şunu istiyor. Buyurun, size yetkiyi verdik. Bir görelim sizi. Sıra sizde der gibi bir tablo oluştu. Tabii burada seçim stratejisi çok önemliydi. Emekliler burada malzeme oldu. Haklılar da bir taraftan ama emekli maaşlarına belediyeler zam yapmayacak. Bu da unutulmaz. <laughs> Yani böyle bir beklenti varsa bu tarihin en büyük hayal kırıklığı zaten olur. Şimdi arkadaşlar, halk iktidarı uyardı. Bunun piyasaya etkisi tabii ki ne olacak? Demokrasi işlediği için pozitif olacak. Yani yabancı yatırımcı bu durumu sever. Şimdi biz grafikler üzerinden devam edelim. Burada korkulacak bir durum yok. En önemlisi bir belirsizliği son buldurduk çok şükür ve artık sandığa gitmekten de vatandaş olarak yorulduk diyebiliriz son dönemde. Son bir yılda 3 defa sandığa gittik ve son dönemlerde yine işte referandumlar, genel seçim, belediye seçim vesaire vesaire derken inanılmaz bir trafiği geride bırakmış olduk. Kur tarafında yarın itibariyle şok bir yukarı yönlü hareket zaten olmaz. Hafif aşağı yönlü hareketler de olabilir. Borsanın ekstra pozitif başlamasını bekliyoruz. Diğer taraftan şöyle mevzular da dolanıyor. İşte hükümete yakın şirketler negatif, diğer taraftakiler pozitif etkilenir diye. Bu tamamen saçma sapan bir düşüncedir. Piyasada böyle bir kural yoktur. İlk gün, ilk seans itibariyle biraz böyle bir dengesizlik oluşabilir. Bunlar normaldir. Önemli olan bizim için baskılı hareketin bitip bölgenin üzerinde sert hareketler artık başlamamız. Buna odaklanacağız. Bütün mevzumuz zaten bu. Beklentimiz de bundan ibaret. Yani burada bu görmüş olduğumuz filama mı dersiniz ya da burada teknik olarak takip ettiğimiz bu direnç hattı bir formasyonla birlikte kırılacak mı? Ki kırılacak zaten. Bunun teknik ve temel anlamda bütün gerekçeleri de şu anda çalışıyor. Güzel bir görüntümüz var. Ben seçimden bir hafta önce pozisyonların tamamlanması gerektiğini düşünen taraftaydım. Kendi adıma da bu şekilde karar aldım. Bunu da zaten sizlere izah etmiştim. Ve son 3 aydır da 1 Ocak itibariyle de hisse senedi özel bölümünde de bütün detayları sizlerle birlikte paylaştım. Bu ilk çeyrek bizim için çok önemliydi.
Ve artık günden güne, zaman geçtikçe, haftalar geçtikçe bir önceki fiyatları da zaten bulamıyoruz. Bu da bir gerçek. Bundan sonra daha net, daha gerçekçi fiyatlamaları göreceğiz. Medya işini yapacak, seçimi değerlendirecek, sonuçlarını değerlendirecek, CHP Genel Başkanı'nın açıklamalarını değerlendirecek. Kucaklayıcı olması gereken bir açıklama yaptı. Arkasında durulacak mı, durulmayacak mı? Başkan Erdoğan'ın duruşu çok önemli olacak. Ve erken seçim tartışmalarına şu anda Özgür Özel son noktayı koydu. Böyle bir tartışma olmayacak diye hava verdi ama bunu kim olsa kullanır kanaatindeyim ben ve CHP'de zaten bunu kullanmaya müsait bir parti, kendi içindeki sıkıntılarla da bağdaştırıldığında. Ama piyasa bunu takar mı? Piyasa şu anda bunu takmaz. Böyle bir tartışma 2 ay, 3 ay, 4 ay, 5 ay sonra, 6 ay sonra gündeme geldiğinde ise düzeltmeler için bir bahane niteliğinde piyasada takip edilir ama bizim rotamızı, buradaki potansiyeli etkilemez. Yani ben böyle bir fotoğraf görmüyorum. Şimdi atılan sıkılaşma adımları, yani seçim öncesinde atılan adımlar ve Mehmet Şimşek etkisini bundan sonra daha net bir şekilde göreceğiz. Seçim sonucunu etkileyen bir Mehmet Şimşek karizması gördük diyebilirim. Bu çok önemli bir faktördü. Ve bundan sonra da mali adımların devam etmesini bekliyoruz. Başta devletin tolere ettiği, yani sübvanse ettiği elektrik, doğalgaz, yani enerji fiyatlarındaki indirimlerin tamamının yerini yukarı yönlü hareketlere en az %50 bandında ilk etapta bekliyorum ben. Ve burada tabii bu sektörler çok iyi derecede etkilenir. Yine perakende gıda, turizm, havacılık sektörel etkileriyle artık yılın ikinci, üçüncü çeyreklerinde pozitif fiyatlanacaktır. Yine yenilebilir enerji tarafı keza aynı şekilde. Yani birçok sektörümüz pozitif etkilenecek. Enflasyon muhasebesi sebebiyle negatif etkilenen sektörler, kağıtlar da bildiğiniz gibi sermaye yatırımları, bedelsizler gibi teknik hareketlere büründüler ve bürünmeye de devam edecekler. Orada da o taraf tolere edilecek. Genel anlamda bizim yapmış olduğumuz analizlerde, yani fiyat analizlerinde bir problem olmayacak. Ama bölünmeler olur ama bu sizin portföylerinizdeki kar zarar bölümünde bir değişiklik yaratmaz. Bölünme kadar zaten hesabınıza lot geçer. Bunda bir problem de olmaz. Sadece şirketin değerinin referans noktaları korunması gerekiyor. Ve birçok sektörde, hissede bakıldığında bu havacılık olsun, bankacılık olsun, enerji olsun, gıda olsun, tekstil olsun, yıl sonu itibariyle enflasyon muhasebesi sebebiyle piyasa bölü defter değerleri düştü. Yani gerçek değerler bunlar, aslında buna odaklanmalıyız.
Fiyat kazanç oranlarında ciddi derecede 3'e, 4'e, 5'e, 8'e, 10'a katlamaları gördük. Bu da beraberinde neyi getiriyor bize? İşte bu sermaye tavanlarının artırımları, bedelsizler, işte kimi %700, kimi %300, kimi %400, kimi %50, bu şekilde şirketin durumuna göre mevcut değer güncellemelerini gerçekleştirecekler. Burada yatırımcının negatif etkileneceği bir durum yok. Önceki dönemlerdeki, yani enflasyonun bu kadar yüksek olmadığı dönemlerdeki düzenlemeler gibi negatif etkiler görmeyiz. Bu zaten tecrübeyle sabittir. Yaşayıp da göreceğiz. Ben genel anlamda ekstra pozitif bir piyasa bekliyorum. Altın keza yoluna devam eder. Kontrollü yükseliş orada da devam edecek. Hatta ons tarafında biraz daha güçlü hareketler artık beklenir. Yılın ikinci yarısı, ikinci çeyreği birinci çeyreğine göre daha pozitif. Yani kur hariç altın ve borsa ilk çeyreğe göre daha pozitif, daha güçlü. Hatta borsa bunlardan daha çok ayrışacak. Bunu göreceğiz. Kripto tarafına dikkat edeceğimizi söylemiştik. Yılın son çeyreğine kadar, özellikle Eylül-Ekim aylarına kadar dikkatli olmamız gerektiğini vurgulamıştık her seferinde. Ve TV ekranlarında, medyada, orada burada zaten bu seçim sonucu yeterince değerlendirilir. Sizler de izlersiniz. Piyasaya etkisi bunun pozitif. Yani bizim ve yabancı yatırımcının da ilgi odağında olan görüntü demokrasinin düzgün bir şekilde işliyor olmasıydı. Katılım da fena değil. %80 bandı diye biliyorum. Yanlış görmediysem. Evet, önceki seçimlere göre bir katılımda düşüş var. Vatandaş haklı burada. Vatandaşa kimse bir şey diyemez. Ama seçim ayağına geciken adımlar ve gereksiz yere yapılan kamu harcamaları işte. Bunların hepsi tabii depremin de etkisi tartışılmaz. Bunlar para piyasalarına, enflasyona resmen darbe vurdu. Şimdi 1 Nisan şakası geride bitti. Yani vatandaş son şakasını yaptı diyelim. Ama vatandaş bu şakanın bedelini ödeyecek. Yani biz vatandaş olarak artık bu faturayı ödeme zamanı geldi. Şimdi bundan sonra bildiğiniz gibi para muslukları tamamen kapandı. Bakan Şimşek de söyledi. Hatta Mehmet Şimşek'in şöyle bir açıklaması var deniliyordu seçim öncesinde. Emekliler bize yük oluyor diye tartışmalar vardı. Bundan sonra da o yükün azaltılması arkadaşlar her zaman için ön planda olur. Yani bunu anlayalım. Şöyle olacak, yani fedakarlık daha fazla istenecek. Başta emeklilerden. Zannetmeyin ki biz tepki oyunu verdik, maaşlara zam gelir. Hayır. Bundan sonra sınav başlıyor. Sınavı göreceğiz. Sınav ne kadar iyi bir sürede tamamlanır ise, ne kadar iyi sıkılaşmayı devam ettirir ve kontrolü elden bırakmaz ise Mehmet Şimşek ekibi, para yönetimi, bunlar piyasayla uyumlu hareketler ve yabancı yatırımcı da bunları seviyor. Bu kadar yüksek enflasyonun olduğu bir ortamda İstenilen şu yabancı tarafından: küçüleceksin, büyümeden ödün vereceksin, piyasada nakit akışı duracak, paraya erişim duracak ve biz ortaya çıkacağız, bedava malı toplayacağız. Yani büyüme hedeflerimiz sapacak, resesyon, bunların hepsi artık olacak. Ama para piyasaları adına, borsa adına bunlar pozitif. Çünkü bizim almadığımızı, alamadığımızı, korktuğumuzu, durumumuzun yetmediğini elin yabancısı gelecek şimdi sert bir şekilde toplayacak ve dolar bazında parasını katlayacak. Bu iş böyle. Bunu size yabancı takas analizlerinde de gösterdim. Son yaptığımız 3 hisse senedi özel analizde de gösterdim. Zoren Türk Hava Yolları, TAV Havalimanı. Emeklilik fonlarının yine negatif duruma geçtiği, yabancıların takastan malı kademe kademe kontrollü artırdığını ve özellikle son haftada roket gibi alımların hangi kağıtlarda olduğunu yine göstermiştik. Burada da yine Ford Oto Raider, Turkcell gibi kağıtlarımızı hep değerlendirdik. Bundan sonrası işte birlikteliğimiz açısından ekstra mı ekstra önem arz ediyor. Umarım düzgün seçimler yapmışsınızdır. Bundan sonra da tabii seçimlerinizi yapmakta özgürsünüz ve bankalar özellikle çok dikkat çekecek yine. Enerji ve bankalar olmak üzere bu iki sektör güçlü bir şekilde ilerleyecek ama şimdi ilk haftadaki ve hatta ikinci haftadaki rally birçoğunuzu yanıltacak. Bunu da ben bugünden söyleyeyim. Genele yayılmış bir hava gibi görseniz de bu iki hafta sonra bu denge bozulacak. Endekste bu bozulmayacak. Endeks burada 9700'leri aştıktan sonra sert hareketlerine başlayacak. Yani şu üçgen içerisinden ayrıldıktan sonra yoluna sert bir şekilde devam edecek. Ama bütün hisselerde aynı şekilde hız olmayacak. Özellikle bizim seçmiş olduğumuz ve aralarında burada hepsi bu şekilde ilerlemeyecek benim beklentime göre. Ki birçoğunuz da benimle aynı fikirde, bunu da katılımdan zaten anlayabiliyorum ve beğeni oranlarından da görebiliyorum. İnşallah güzel sonuçlar alacaksınız diye ümit ediyorum ki biz de aynı şekilde o şekilde. Eğitim amaçlı fikir ve öngörülerimize devam edeceğiz. Enerjiler çok önemli. Sımsıkı sarılmaya devam etme zamanı artık bu saatten sonra. Sonuç ülkemiz, milletimiz adına en iyi, en hayırlı günleri beraberinde getirsin. Bence iyi bir seçim oldu. Halkın tepkisi dikkate alınmalı. Alınmazsa sonuç bu şekilde olur. Ve tabii ana muhalefette üzerine düşeni bundan sonra ya düzgün bir şekilde yapar, kendine verilen şansı iyi bir şekilde kullanır ya da son şans olur. Bunu da izleyip göreceğiz vatandaş olarak. Bu hepimiz için geçerli.
Evet, şu anda bir rehavet olabilir. Siyasilerin genel durumları ortada. Halkı kimin kucaklayacağı, daha doğrusu kendi illerindeki şartları nasıl değerlendirecekleri çok önemli, çok detaylı olacaktır. Ve en önemlisi AK Parti'nin burada yürütmüş olduğu bir farklı strateji de var. Yeniden Refah üzerinde bir çalışmasını da görebiliyoruz. Oylardan da bunu görebiliyoruz. Aksi takdirde bir önceki seçimde olan ittifak bu seçimde kurulsaydı bu tablo bu şekilde olmazdı. Bunu herkes biliyor. Buna rağmen yeniden Refah'ın öne çıkması, diğer taraftan Batı'da İyi Parti'nin DEM'in oylarını azaltması bazı dengeler üzerinde çalışıldı. Yani bu seçimin çok ciddi derecede etkileri arkadaşlar 2028'e yüklenecek. O yüzden umarım ana muhalefet bunu iyi değerlendirir. Bu son şansı çünkü ve Özgür Özel de bunun farkında. O yüzden kucaklayıcı bir açıklama yaptı. Şimdiden eğer kısa vadeli erken seçim tartışmalarını gündeme getirirse kaybeder. Zaten burada bu şansı da elinden kaçırmış olur. Ama piyasa bunu bu saatten sonra takmaz. Piyasa hikayesine odaklanır. Sadece bu tarz gündemler oluştuğu sürece kısa vadeli teknik kar realizeleri için ve düzeltmeler için haber akışları sebep olmuş olur. Bütün mevzu bu yani. Bu şekilde takip edeceğiz. Güzel oldu. Seçim bence adil oldu diye düşünüyorum. Halkın tercihine her zaman saygı duyulacak. Demokratik bir ülke olduğumuzu da yine kanıtlamış olduk tüm dünyaya. Bundan sonrasını izleyip göreceğiz. Ve arkamıza yaslanıp göreceğiz. Yeni güncel gelişmeleri, yabancı raporları çok önemli olacak burada tabii borsa özelinde. Yine kuru, altını, hisse senetlerini hem özel videolarımızda hem de buradan sürekli olarak devam ettireceğiz. Bilginiz arkadaşlar. Ve Nisan ayını çok yoğun geçireceğiz. Bu bir iki haftaya yine dikkat edin siz. Seçimleri iyi değerlendirin. Çok gaza gelmeden, rehavete kapılmadan ilerlemenizi ben sizlere söyleyebilirim eğitim amaçlı. Ve anlattığım içeriklerde tavsiye niteliği olarak algılanmasın. Hepinizin para piyasalarında iyi para kazanacağı bir döneme girdiniz. Ama ekonomik şartlar işte farklı bir duruma girecek. Bu da çekilecek çilemizmiş deyip çekeceğiz. Yani olay bu. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.